Günaydın sevgili Çok Gezenti dostları. Gölcük'ten yeni bir sabahtan, Perşembe sabahından herkese günaydınlar. Perşembe ve Cuma günleri Kocaeli Valiliği tarafından kar yağışı sebebiyle okullar 2 gün tatil edildi. Şu anda hava gayet güzel. Biraz soğuk ama okula gitmemek için hiçbir sebep yok. Eğitimden 2 gün daha gitmiş oldu. Evet, kar var ama dağların tepesinde görüyorsunuz. Beni izlemeye, kanalımı takip etmeye devam edin.